Neyse, merhaba arkadaşlar. Bir dakika tam şu taraftan sıkayım dedim.
O nereye şimdi? Arabam geliyor.
Arabayla gel.
Ben nereye nereye?
Alsana. Arkadaşım bu nasıl?
Geliyorum aha.
Bu arada ben kankime söyleyeceğim. O nasıl canlı yayında telefonundan gösteriyorsunuz?
Geliyorum, bekle oğlum şu anda.
Gel gel. İskeldi telefonum. Bu şey. Lan.
Ben arabamı kaç puan veriyorum? Gel bak.
Yüzde yüz.
Hayır bak.
Oğlum çok güzel ya.
Gel, gel bak şeylere değiştirdim mi?
Ya ine.
Hadi.
Benim karakterim kız. Ya. Ya. Çok güzel lan. Yanına bineyim mi?
Hayır.
Neyse ben arabama gidiyorum. Abi. Bir dakika videoyu bir dakika bin abi.
Hayır.
Arkadaşlar yapabilirsiniz. Bir dakika durdurdum. Ortayı seçtim. <laughs> Yukarıya ne yazdım sence abi? Okusana bir.
Araba kaç basıyor? Ha?
Ee, ellilerde.
elli mi?
elli altı yani iniyor hem bu. Arkadaşlar siz işlemeyince gal sadece siz tek siz işlemeyince
Ben senin şeyin M'de mi? Baksana M altıda mı? Ha?
bilmiyorum. Ha, M artıda değil.
Ben M yapmayacağım diye.
D yaptım. Arkadaşlar D yaptım sizin gözünüzün önünde ama. Bu videoya birazcık montaj ekleyeceğim zaten, haberiniz olsun diye. Montajlar çok güzel olacak.
Abi
Ya dur. Dur lan. Şu eh. Ya şeyi nerede? Abi.
ya nerede olduğunu biliyor musun ya?
Durmazsa. Oh, ne yapıyor? Yeni yeşil ışıkta başlayın. Sanki bilmiyor. Yeşil ışık kırmızı ışık mı oluyor var? V S videosunu in, indirmedim lan YouTube'a.
Burada var.
iki yüzlerden koş.
Benim dört yüz. Bye bye.
Üç yüzdeyim.
Kim kazandı?
B.
Ne? Evet ya, evet diyeceğim.
Tamam tamam.
Oğlum ben dört yüz basıyordum, nasıl ya?
Ee, <laughs> üst yüze geldim. İsatla patla. Kaç.
Bu arabaya iki yüz. Bu arabaya üç yüz.
Ya. Arkadaşlar bir dakika. İster söylesem sinirim bozuldu şunun dumanına.
Evet dedim.
Ya bir dakika evet deme.
Ne?
Mallık yapıyorum da ondan. Lan demek araba ister sallanıyormuş. Ellerimde de eldiven. Ellerimi göstereceğim oyunda.
Bunda eldiven mi var?
He. Elime taktım ben.
Bedava mı? Bedava.
He, bedavasını taktım ben.
Ben hiç araba kıyafetleri değiştirmedim.
Geçti. Kaçlı yap la.
Ya vazgeçtim. Yakıta başlıyor ya.
Ma.
Yakıtım yok. bin T L'ye doldurdum ama. Ben bir arabamı değiştireyim.
Arkadaşlar sizi bir dakika bekleteceğim. Biz şu yollardan, dikenli yollardan geçtik ama onu da YouTube'dan bulup koyayım lan.
Dört kez kazanmak.
Kamera arkası da olabilir, bilmiyorum. Seni beklerken videoyu bekleten mi? Abuşit dingle başak. Yukarıda ne yazıyor okuyun lan. Unutursanız sizin şeyim.
Şu an müziği devam ediyor mu?
Evet.
Ne
Abone ve like atmayı unutma. Yin yok. Yin yok. Sığmamış. Aslında devamı buydu. Görüşürüz. Hmm. Ben istediğim gibi yapabilirim.
B V B M B.
Bu da ne? Dikenli yollardan gezdik ama.
Ya çok konuşma ya.
Seni bekliyor zaten lan. A arkadaşlar duyduğumuzu kimse göremiyormuş.
Ya hayır, arabayı vurdum ya.
Duyduğumuzu kimse göremiyormuş. Sadece adamları geçti gibi izleyebiliyormuşsunuz. Duyanın sensin ne işe yararsın? Ateşte yaksam duyunu. Yanmıyor. Ah! Happy bye. Abim ay yok yaşında. Arabamı kontrol buradan edebilir miyim?
Ne?
Arkadaşlar bakayım bir kontrol edebilir miyim?
Hadi at.
<laughs>
Hatta dur. Arabaya iyi bak bakalım. Bu sefer git bakayım ben.
Üstünde ne yazdın? Oha! Oyun hilesi. Abi yardım et.
Arabaya binsene.
Yardım et. Lan binemiyorum. Şu tarafa sıkıştı.
Ben arabanın yanına gitmeyeyim.
Binemiyor.
Neyse.
Zıplama yok oyunda ne?
Neyse.
Aa, dur.
İndin mi arabaya?
Arabayı nereden bir şeyini biliyorum.
Dur sen bir ileriye git bakayım.
Gidiyorum lan yürüyerek zaten.
Komple ileriye git.
Tamam da şu taraftaki...
O dur ileriye gitme, bekle.
Ya abi arabaya nasıl bineyim? Sinirden ağlıyorsun.
Ya benim bu araba dağlara taşlara gidiyor ya.
Ya şurada mikrofon var ama hiçbir işe yaramıyor.
Oyundan çık o zaman. Şey yap. Lobi çek, lobi çek.
Arkadaşlar bekleyin. Abi gel.
Yardım edin, yardım edin.
Abi gel.
Ya gelemiyorum. Benim araba ters takla oldu. E sen orada dümdüz ileriye git. Sen şey yap, benim çekme.
Ya dur.
Aa bak ben seni görüyorum ya.
Ekranım döndü. Ekranım dondu. Tamam arkadaşlar devam edebiliriz. Aa! Oha!
Ne oldu?
Sahiptik. Ne?
Ne?
Arkadaşlar bir dakika, bir tane vaka oldu. Neredesin lan?
Kör müsün lan?
Dur lan, yanlışlıkla kilit aldım.
Allah. Ya nereye giriyor bir de ya?
Bakalım. Ya duyuyorum da neredesin bakayım bir ya.
Mal yanındayım. Ay şu kör. Yanına sağına soluna baksana. Mal mısın?
E benimki dönmüyor. Aa buydu. Tamam geliyor.
Sağına soluna bakmadan sen.
Geliyor. Bak bunu çocuklara göre yapmam görüşün olsun.
Aynen.
E izletme.
Bir de yorumlara şey
Ne? <laughs>
o e, Vortex hadi.
Zaten hep ortaya sesi yok ne? Ne güzel dönmüştün ya, niye yaptın?
Sen neredesin ben de. Sen neredesin ben de.
Ne? Ne? Ya.
Ben
Ya.
seninki daha iyi. Yanıma geldi ya.
Ya. Ay.
Ha?
Benim payam.
Ha?
Hangimiz kaybettik lan?
Sen kaybettin bak. Ben arabamı tamir yaptıracağım.
Yakıt alın diyor. Benimki hareket edemem.
Tamam al yakıtını.
Alıyor ben söyle ne?
Tamam. Al.
Sınırsız sağlamadı.
Tabii o parayı istiyor.
Gerçek para tabii. Arkadaşlar bekleyin, yukarıya bir şey yok. Daha bekliyor.
Ha, o arabayı getir benim arabamın yanına.
Aa yine mi ya?
Ya sen mal mısın? Ya ben sana in mi dedim ya? Ya sen malsın ya. Oynamayı bilmeyen eşeksin ya.
Bıktım.
Engellisin çocuk. Ben sana dedim arabayı çıkar buraya.
Ya bir dur ya.
Siktir git oyunu bilmiyorum ama.
Videoyu burada bitiriyorum hadi be.
Bitiremezsin.
Bu videoyu kes.
Aa yanındayım lan.
Gel.
Tamam hadi şimdi arabamı göster.
Arkadaşlar sizce buna kaç verirsiniz? Duyduğumla da göstereyim.
Ya logoya falan göstersene.
Uy.
Yanıma gel bir
Y N T nokta com F K bedava araba. Duyuyor göstertiyorum bu arada.
Bunların hepsini ben adıma da bakayım.
Y N T nokta com.
Hayır, sana
Ne? Dur geliyorum. Arabadan illahi ne ses? Ya beni niye ters çıkart? Ya ne dans ediyor? Arabanı süreyim mi lan?
Ne?
Yani T nokta com yapmışsın işte.
Hayır ya, şu bak B M W'nin logo falan var ya işte, ona bak.
Bakayım.
Bedava bak şey var.
Ferikas.
He?
Bedava araba yazmışsın.
Ya mal mısın? Ha buraya bak diyorum, gel ya.
Dur lan diyorum bir bakayım.
Ya Allah'ım, arka bagaja bak diyorum.
Bakıyor.
M beş diyorum al, M sekiz.
Yok.
B M W M beş.
Hı.
Göreyim mi? Aha.
Ama birazcık çok küçük yazmışsın. Hadi ben kendi arabama gideyim.
Sonra son iki tane şey yapabilirim.
Abi videoyu çok aşırı sürdürttün.
Kaç kaç ya enayi.
On üç. On üç.
Hadi.
Dur lan arabama biniyorum. Hadi yolla. Abone olmayı unutmayın lan. Ve like atmayı. Abimin kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. Y T alt.
Hayır, neyse öyle değil. Sen şey yapıyordun ya. Ee, neydi?
Aha.
O neydi nasıl?
Kanal adını alta yazıyorum.
Hayır işte öyle değil.
Abimin kanalına da abone olmayı unutmayın.
Yorumları yapsana kanka, yorumları şey.
Ama onu, o yorumu sabitleyeceğim. Sarısı.
Sakin ol ya, sen mi ben mi?
M.
Yok ya. Ya benim arabamın yakıtı bitti ya.
Hadi al o zaman.
Aldım.
Diye kaldın hadi. Hadi.
Neredesin?
Ben sana bu sefer yarış iste atacağım. Gel lan. N P C gibi mi gözüküyor? Arkadaşlar bu beni N P C mi sanıyor?
Hayır son, hayır en baştaki olsun ya.
Son bir yarış bu. Son. Sonuncu yarış.
Ondan sonra çubuk atarak şey yapacağım ben, tamam mı? Onu yap.
Son bir yarış attım var ya.
Tamam mı?
Ha. Lan yine mi şu şey?
Ne oldu?
Daha demin şu böyle yap çektiğimiz şey var ya. Sayı onda onu diyecek. Sayısın altı yaşında var kalıyor.
Sen de altıya mı bastın?
Hey.
Altıya mı bastın?
Hayır. Ee, ortaya bastım.
Bir daha bir daha göster.
Geliyor.
Sen de yap hadi.
Adı. Yeah.
Gösteriyor mu?
Görüyor hayır. Dur. Ya sana sahipsem ya şekil. Sayısın amca. Kendim sahiptim. Abi yaklaş benim olduğum yere lan. Kendim sahiptim diye yapamıyorum. Görüyor. Ya ben büyük keyif attırıyor bana bu mal şey. Hadi bay bay diyerek bitiyek söylüyorum.
Dur benim arabamı sırayla yanıma getireyim. Bekle getireceğim kamerayı değiştireyim. Tamam mı? Bekle.
Ben de yolla göstereyim bari.
Tamam tek yapmıyor. Bekle arabadan ineyim.
Ya tamam ya yabadan iniyor. Duyonla göstereyim bari lan.
Tamam. Ben gözüküyor mu? Sen de gözüküyor mu?
He.
Tamam. Kamerayı nereden seçiyor?
Duyuyor mu? Telefonla. Bay bay arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Çok uzun sürdü ama. Montajlarını da yaparken uzun sürecek eminim. Hadi bay bay.